Merhabalar ve yine Mutluluk Frekansı'na hoş geldiniz. Umuyorum ki bu videoyu sağlıkla, sıhhatle, ağzınızın tadı yerinde olarak izliyorsunuzdur. iki bin yirminin en başından beri söylediğimiz gibi nevi şahsına münhasır bir yıl. Astrolojik olarak da baktığımızda çok fazla gezegenin retro olduğu bir yıl. Yani biz bunlara kişisel gezegenler de eklendiğinde irregular, düzensiz bir yıl diyoruz. Düzensiz bir yılın içerisinde her birimiz düzenimizi aslında bir noktada sarstık, şaşırdık, değiştirmek zorunda kaldık. Yeni bir düzenin içine girmeye çalıştık. Marjinallikleriyle zaten Uranüs Boğa'ya girdiğinde bizi insanlık sınavlarıyla, beşeriyet sınavlarıyla sınamaya başlayacağının sinyallerini vermişti. iki bin yirmi çok farklı geçiyor bildiğiniz üzere, yaşadığımız üzere her birimiz kendi haritalarımız paralelinde. Son dönemece girdiğimizi söyleyebiliriz yıl bitmeden. Bol tutulmalı bir yıldı baştan beri takip ettiğiniz üzere. Benim bu videoyu çekmekteki sebebi ziyaretim ise sizlerin ekranlarınızı Başak Yeni Ayı. yirmi beş derece Başak'ta on yedi Eylül Perşembe günü öğle saatlerinde bir Başak Yeni Ayı yaşayacağız. Biraz buna bakalım istedim. Şöyle bir gökyüzünün kokusunu alalım, sizlere yansıtalım istedim. Bir taraftan da Sabian sembollerine bakacağız bu yeni ayın. Hep beraber gelin, yavaş yavaş ekranıma doğru ben gözümü kaydırıyorum. Orada kusura bakmayacaksınız artık. Şimdi ay hızlı fazdayken olan bir yeni ay yaşayacağız. Bu bize etkilerini biraz daha hızlı e, göndereceğini söyleyebiliriz bu anlamda yeni ayın. Ve dediğim gibi yirmi beş derece Başak, Başak'ın çok da sevmediğimiz bir derece aralığı olarak e, düşünebilirsiniz. Yani biraz daha böyle depresif eğilimler, yas tutma süreçleri, biraz böyle psişik saldırılar, kişilerin haritasına göre tabii ki tüm bunların olduğu bir bölge olarak görüyoruz burayı. Ve gökyüzüne genel olarak baktığımızda da yeni ayın ötesinde bir kere en başından söylediğimiz gibi bol retrolu bir yılın içerisindeyiz. Fark ettiğinizi düşünüyorum bir şekilde kendi gözlemlerinize dair saçlarımızın çok daha hızlı beyazladığı, fazla beyazlaştığı bir yıldayız. Oğlak stelyumlu bir yıl. Biz stelyum olarak dediğimiz şeyler gökyüzündeki yıldız toplaşmasıdır. Birçok gezegenin, ağır gezegenlerin özellikle Oğlak'ta olması bize habire kareleriyle bize biraz da aslında bu saç beyazlığının hem <laughs> manevi anlamda hem gerçekten kendi kelime anlamıyla daha fazla yaşadığımız bir yıl. Hatta bu senenin böyle enerjilerinin ağırlığından bahsederken gözlemleme şansınız varsa yine tekrar bu sene doğan çocuklara da bakmanızda, gözlemlemenizde fayda var. O surat ifadeleri aslında mutsuz bir şekilde buraya intikal etmelerinden bir takım çıkarımlar yapabilirsiniz.
Hafif de latife yapıyorum size ama siz beni anladınız. Her <laughs> şakanın altında bir gerçek var dediğimiz durum. Şimdi gökyüzünde bir kere en genel anlamıyla bakacağımızda gözüm tabii ki direkt ay düğümlerine takılıyor. Ay düğümleri yaydan ikizlere giden bir akstayız. Artık önümüzdeki yaklaşık bir yıl on sekiz ay boyunca zaten ay düğümleri yer değiştirmez ve yaydan ikizlere giden bir döngüdeyiz. Yaydan ikizlere gitmek demek, yani bu ay düğümlerini duyduğunuzda lütfen aklınıza bu tekamül kelimesi gelsin. Tabii ki haritalarımız oranında hepimizin farklı göstergelerinden bir şeyler yakalarız ama en temelde nereden geldik, nereye gidiyoruz sorumuzun cevabını bize haritada bu ay düğümleri verir. Herkesin haritasında tabii ki doğduğu ana göre özeldir. on sekiz ayda bir yer değiştiren bu düğümler. Yaydan ikizlere gitmek demek, her ne kadar sizin haritanızda bu gösterge, bu konum olmasa da ister istemez bu etkiyi alacağımız bir durumdur. Yani gökyüzünde ne varsa yeryüzünde o var dendiği üzere yaydan ikizlere gitmek bir kere bilginin içeriğiyle, derinliğiyle, yüzeyselliğiyle alakalıdır. Yani o derin bilgiyi seyreltip paylaşmakla alakalıdır bir taraftan kendi kişisel haritalarımızda. Ama ne olursa olsun yaydan ikizlere gitmek bilginin önemini kavramak ve e, bilgi sağlayıcılarıyla, konunun profesyonelleriyle herhangi bir konunun aslında temasta olmak anlamına da gelebilir bir taraftan. Yayda daha ziyade böyle bir, nasıl diyelim, e, dini motifler vardır. Ama ikizlerde biraz daha böyle aklı kullanmak üzerinden bir süreç işletilebilir. En basit anlamlarıyla söylüyorum. Tabii ki bunlar çok daha detaylı şeylerdir. Ve Başak yeni ayından bahsediyorken Venüs'ün Aslan'da olduğunu görüyoruz. Ee, yeni ay Başak'ta olduğu için yöneticisi Merkür'dür. Başak e, toprak burçlarından ve değişken burçlardan biridir. Başak dediğimizde aslında aklımıza ilk gelecek kelime belki de hizmet olmalıdır. Yani bu dünyaya hizmet etmek için, katkı sunmak için gelen çalışkan burçlar diyebiliriz bir taraftan. Sağlık sektörü tabii ki Başak Burcu deyince ilk aklımıza gelecek sektördür. Ee, burada yöneticisinin Merkür olduğu anın haritasında Merkür'ün teraziye yerleştiğini görüyoruz. M C'de de zaten terazi var. Sürecin devamında özellikle iki hafta içerisindeki etkilerden bahsediyoruz ya Başak yeni ayı derken. Ee, yükselende yay var. Bir takım e, dini motiflerin artık böyle bağnazlık derecesine varabilecek bir takım çıkışların olabileceği bir döngüdür bir taraftan. Ee, yükselendeki yayın aksine M C derecesindeki terazi aslında bize uzlaşıyı, işte, e, kullandığımız kelimelerde seçtiğimiz özeni, diplomasiyi ve arabuluculuğu temsil eder.
Detaylı olarak aç-, açılarına bakacak olursak bir taraftan Sabian sembollerine geçmeden, şimdi yeni ayın Mars'la sorunlu bir açısı var. Bu yüz ellilik açı dediğimiz biraz böyle dürtüsel ve Uranüs'e benzettiğimiz bir açıdır. Uranyen bir açıdır. Bu aslında bir noktada dürtüsellikle beraber biraz böyle kendimizi kendimizden bile hani tanıyamadığımız, nasıl bir tepki verdim ben dedirten bir açı gibi Mars ve Ay arasında, bunu böyle düşünebilirsiniz. Sonra e, yine aynı şekilde Ay'ın bu bahsettiğimiz ay düğümlerine, kuzey ay düğümü ve güney ay düğümü hattına yaptığı bir kare açı var. Kare açılar bizi biraz böyle çatışmaya meylettirerek, içsel bir çatışma olarak da bunu düşünebilirsiniz. Bu çatışmalara meylettirerek bizi yolumuza sokar. Yani aslında krizden fırsatların doğduğu açılar olarak da düşünebilirsiniz. Biraz da olumlu bir taraftan baktığınızda. Kendinizi geliştirmek için kuzey ay düğümünüze gitmeniz gereken yere yönelmek için bu kare açılara bizlerin ihtiyacı vardır. Yeni ay burada Başak'tan yaptığı kare açıyla bir noktada sağlığımızla herkesin haritasına göre bizleri sınayabilir. Bir takım iş yerinde olan süreçlerle sınanabiliriz, çalışma şartlarımızla. Zaten e, ülkemiz anlamında kolektifte yaşananları görüyorsunuz. Yani o anlamda bir takım göstergeler söz konusu. Peki bu yeni aya bir taraftan Plüton'un ve Satürn'ün yaptığı bir yüz yirmilik açı var. yüz yirmilik açıları normal şartlarda severiz. Bunlar destekleyici açılardır. İyicil açılardır. Böyle bir destek, sanki bir Jüpiter'den aldığımız takdirde Tanrı'nın ilahi desteği deriz. Ama burada Satürn'den ve Plüton'dan alınan bir yüz yirmilik açı var. Burada da her ikisinin de retro olması sebebiyle biraz böyle geçmişe dönük yapılan temizlik, şifalandırma, yani bunu şu anlamda söylüyorum, yarım kalmış işlerinizin başlanıp bitirilmesini tetikleyen bir gösterge. Başak da orada toprak ağırlığıyla durduğu için, yani başladığınız artık o yarım kalan işleri bitirmenin tam vakti bir taraftan. Ve e, geliyorum daha benim ilgimi çeken bu yeni ay göstergelerine baktığımda Sabian sembolleri. Sabian sembolleri üç yüz altmış derecelik zodyakta her bir dereceye, her bir burca denk gelen bir sembol vardır. Hepsi aslında üstü böyle kapalı ifadelerle, sanki bir şiirsel bir dille konuşulmuş, bize öyle ifade edilmiş sembollerdir. Bunlar kolektif alandan derin meditasyonlarla çekilmiş bilgiler olarak bunları düşünebilirsiniz. Ve yirmi beş derece Başak sembolünde hem yirmi beş derece Başak'a hem yirmi altı derece Başak'ın denk geldiği sembollere baktığımızda gerçekten enteresan. Ee, yani Sabian sembolleri beni kişisel olarak da çok etkileyen bir alan.
Şimdi Başak yirmi beş dereceye baktığımızda bakın sembol ne diyor? Dikkatli dinleyin lütfen. Bir kamu binasının önünde yarıya indirilmiş bayrak. Hepimize çağrıştırdığı bir şey var, öyle değil mi? Yani yarıya indirilmiş bayrak zaten en başında da bu Başak'ın o yirmi beş derecelik bölgesinde olduğunu kastettiğim üzere bir yas sürecidir. Bir gideni uğurlama, bir dönemin kapanması, bayrakları yarıya indirmek, hatta bir kişinin önünde yaptığı güzellikler ardından onu onurlandırmak üzerine eğilmek anlamına da gelebilir. Ve bir kamu binasının önünde <clears throat> yarıya indirilmiş bir bayraktan bahsediyoruz. Bu en temelde yas sürecini tabii ki bana hatırlatıyor. Yani biraz daha zor bir döneme girdiğimizin göstergesi ve psikolojik anlamda da yas süreçleri biliyorsunuz ki tamamlanmadığı takdirde çok büyük sıkıntılara yol açar. Psikolojik literatürde altı ay ila, ila bir buçuk yıla kadar bir acının ardından, bir kaybın ardından yaşanan yas süreçleri vardır ve bunların makul göründüğü bir noktada. Ama bu daha da fazla uzadığında bu yas sürecinin içinde kişi devinmeye başlar. Yani bu bir artık süreç değil, tamamen bir faz, bir zaman dilimi olmuştur kişi için ve bundan kurtulmak gerekir. Eğer kurtulamazsa, zaten bu süreç olduğundan daha fazla, olması gerekenden daha fazla devam ederse bu bir yaşam stili haline gelmeye başlanır. Ağır bir depresyondan burada bahsedebiliriz ve onurlandırılmayan, yası tutulmayan her ne varsa daha sonrasında başka tetiklerle bizleri panik atağa da yöneltebilir. Yani o dökülmeyen gözyaşları yeri gelir çok daha farklı zamanlarda ve çok daha farklı tetiklerle oranlarından çok daha fazla bir şekilde dökülür. En basit bu anlamda söyleyebilirim belki de. Biz de şu an yaşadığımız düzlemde bir devrin kapanması, bir dönemin yasının tutulması semboliklerinin içine girmiş durumdayız. Bu yirmi beş derece Başak Sabian sembolüne baktığımızda. Bir de üzerine tamamlayan derecede yirmi altı derece Başak'a da göz atmak isterim. Burada da enteresan bir sembol var. Burada da bir erkek çocuğu elinde tütsülükle sunakta bir rahibin veya bir keşişin yanında diyen bir sembol var. Şimdi öncelikle burada gerçekten de bir yay sembolikleri çalışıyor. O güney ay düğümü yay enerjilerini biliyorsunuz, en başından kısaca bahsettik. Bir e, spiritüalizm, dini göstergeler, bir noktada sapkın taraflarından muhafazakarlık, bağnazlık, hani tüm bunların aslında böyle ufak ufak göndermeleri var. Bir rahip, bir keşiş diyoruz, bir tütsü yakılması e, ve bir erkek çocuğu, küçük bir çocuktan bahsediyor burada sembol.
Şimdi bunun diğer anlamlarına baktığımızda aslında kapanmakta olan bir devir dedik biraz önce. Yasının tutulması gereken bir dönemin içinden geçiyoruz. Ve her kapanan dönem elbette ki yeni bir dönemi açacak. Bu dönemin açılması için de burada elinde tütsü olan bakın yetişen bir çocuk var. Yani keşişin dizinin dibinde, sunakta, ondan bilgileri öğretiyi alan, bilgiyi yaşam sürecinde bilgeliğe dönüştürecek olan, bunun ilk adımlarını atan bir çocuktan bahsediyoruz. Bir erkek çocuktan bahsediyoruz. Ve burada alt metinlerinde şunlar da var. Bir başak sembolü de çalışıyor elbette. Başak yirmi beş dereceden yirmi altı dereceden bahsettiğimize göre. Yani hizmet. Şimdi ben buraya neden geldim? Neden burada var oluyorum dediğimiz noktada ay düğümleri zaten devreye giriyor ve biz danışmanlıklarımızda bunlardan çok detaylı şekilde bahsediyoruz. Bütüne katkı olmak dediğimiz şey, hizmet etmek dediğimiz şey Başak'ın bir e, anlamıdır, bir sembolüdür. Burada kişinin düşünmesi gereken şey bu Başak yeni ayıyla beraber kendi katkısını bulmaya belki kendimizi açmalıyız. Yani ben buraya neden geldiğimin cevabı bulunmalı. Ve bunu bulurken de aslında konu Başak sembolikleri olduğu için aslandan çok farklı düşünebilirsiniz. Belki o örneğim daha aklınızda kalır. Başak sembolikleri olduğu için işin böyle ihtişamında değil de işin mutfağında olmak, o hizmet kısmında biraz daha böyle zahmetini onurlandırmak gerekiyor. Bu sembol bize böyle bir şey söylüyor. Yani elinde tütsüyle enerjileri harekete geçirerek keşişten alması gereken bilgiyi alan ve işin mutfağında zahmetine odaklanan bir yeni ay, bir enerji açığa çıkıyor. Burada da bütüne katkı derken yani en geniş anlamıyla, en büyük anlamıyla düşünerek kendinize ket vurmayın lütfen. Her büyük hayal bir küçük adımla başlar. O küçük adımları attığınız takdirde zaten eğer siz yolunuzda kuzey ay düğümünüze doğru gidiyorsanız süreç çok farklı işleyecektir ve arkadan arkadan her attığınız adım sizi o bütüne götürecektir. O yüzden her katkı, en ufak bir katkı zaten paha biçilmezdir. Bunu söylüyor bu sembol bize. Gölge tarafında ise biliyorsunuz ki her gezegenin olduğu gibi her burcun da bir gölge tarafı vardır. Bu sembolün de gölge tarafı aslında gücün suistimalini bize hatırlatıyor. Gücün, Başak sembolü olarak Ceres, Demeter diyoruz. Onun masumiyetin ve masum olan kesimin suistimali. Bu anlamda da bir uyarı koyuyor bu sembol bize. Sorumluluk ve ödülün dengesizliği, bundan da bahsediyor. Çevrenize bir bakın. Yani yaşadığımız süreçte ödülün ve sorumluluğun dengesizliği dediğinizde ve sağlık sektörü, Başak sembolikleri dediğimizde görüyorsunuz zaten yaşadıklarımızı. Canı pahasına bir şeyleri yapan bir kesim var ve hani sorumluluk ödül dengesizliği var.
Burada Başak sembolikleri yine çalışıyor. Hiçbir karşılık görmeden sadece kendi varoluşunu onurlandırmak için yapılan bir meslek var. Aslında böyle de adım atılan bir meslek var. Ama onların dışındaki kolektifi düşündüğümüzde hepimizin bir karması var. Ee, ve herkese yapılan işinin hakkını vermek üzerinden, layığını vermek, en azından bir onurlandırmak üzerinden de bu sembol bana fısıldıyor bir takım verileri. Evet, yani yaptığı açılarla vesaire çok fazla detaya girmek istemiyorum. Onu birçok arkadaşım zaten videoları çekiyor. Beni bu yeni aya baktığımda Başak sembolikleriyle beraber bu Sabian sembolleri çok etkiledi. O anlamda da bir video çekmek istedim. Ne diyeyim? Yani <laughs> hepimize şifa olsun. Bunu artık e, inanarak tabii ki kalpten söylüyoruz ama şifanın geliş yolu, çeşidi, e, süresi tabii ki her birimiz için çok değişiyor. Kolektif alanda kendimizi açtığımız sürece tabii ki kaynaktan, birden gelen bir şifa var. O bir dediğimiz alandan, tek dediğimiz, biricik dediğimiz alandan hepimize gelen bir şifa var. Önemli olan bizlerin bunları nasıl yorumladığı, nasıl hayatımıza kattığı ve mesajları bireysel alanlarımızda nasıl aldığı ve nasıl alması gerektiği. Mutlu bir <laughs> yeni ay diliyorum. Başak yeni ayı diliyorum. Yükselen Başak olarak da bunu kaçırmak istemedim. Bir video çekmek istedim. Uzun bir sürede olmuş. Özlemişim de sizlerle bir araya gelmeyi. Yoğun bir seneydi. Bakalım son parkurda sağlıkla, sıhhatle olsun efendim. Esenlik diliyorum herkese.